Hava atışı yapıldı. Büyükçekmece Basketbol Beşiktaş Icrypex maçında ilk hücum konuk takımın. Dışarı çıkardı Egehan Arna. Fake sonrası topu bir an elinden kaçırdı. Hücumu sürüyor Beşiktaş Icrypex'in üç sayılık atış. Kenan Sipahi. Evan Bruinsma indirdi şimdi Volodymyr Herun'a bir verkaç. Bir işbirliği daha, basket, bir de faul. Hücum anlamında iyi başladı maça. Yine hızlı bir hücum Beşiktaş Icrypex'ten. Egehan Arna üçlüyü kaçırdı. Sonrasında bir geçiş hücumu, basket, bir de faul. Perdeyi kullandı. Girdi boyalı alana. Atışında isabeti buldu. Kenan'ın da altıncı sayısı bu. Chris Clyburn. Evan Bruinsma perde sonrası üç sayılık atış. Evan Bruinsma. Egehan Arna girdi boyalı alana. Dar açıdan isabeti buldu. Evan Bruinsma. Kadir Bayram'dan çok şık bir pas pot altına. Dönerek atış. İsabetli bir de faul. Oğuzhan Göktepe. Çok iyi gördü köşeyi. Isaiah Whitehead. üç sayılık atış. Isaiah Whitehead. Evan Bruinsma'dan çok iyi bir pas. Volodymyr Herun. Şimdi Miller. Şık bir ekstra pas köşeden. üç sayılık atış. Enes Taşkıran. Ian Miller. Çok ince bir pas. Ian Miller. Ian Miller. Enes Taşkıran, o da baktı çembere. Bir üçlük de yolladı, bu isabetli. elli dokuz kırk dokuz. Kenan Sipahi. Ercan Osmani. Tekrar Egehan Arna boş kaldı bir an. Kritik bir üçlük Egehan Arna. Bu bölümde o sahnede. Son üç dakika üçüncü çeyrekte. Jordan Crawford köşeyi buldu. Evan Bruinsma üç sayılık atış. Evan Bruinsma. Evan Bruinsma hiç tereddüt etmeden bir üçlük daha. Evan Bruinsma yanıyor adeta. yirmi dört sayı. Egehan Arna. Ercan Osmani'yi indirdi. Volodymyr Herun savunuyor onu. Bir saniyesi kaldı Ercan'ın süre dolarken zor atış isabetli değil. Josh Reeves hücum reboundu ve basket. Girdi boyalı alana Jordan Crawford. Açı arıyor kendisine. üç saniye, iki saniye Jordan Crawford tek elle çok yüksekten bıraktı. Panya'nın da yardımıyla isabeti buldu Jordan Crawford. Jordan Crawford kendisi kullanacak gibi. Crossover sonrası gitti çembere Jordan Crawford.
Jordan Crawford elden çaldı topu. Isaiah Whitehead gitti çembere, turnikeyi bıraktı. Jordan Crawford şimdi çok hızlı geçti yarı sahayı, verdi pasını Enes Taşkıran köşeden üç sayılık atış. Enes Taşkıran. Artık son saniyeler. Kullanmıyor Büyükçekmece basketbol. Faul yapmıyor Beşiktaş Icrypex. Ve Büyükçekmece basketbol doksan üç seksen yedi kazanıyor Beşiktaş Icrypex karşısında.